Hepinize selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Beni görünce şaşırdınız öyle değil mi? Bilin bakalım ben kimim? Var ya inanamayacaksınız, bugün harika planlarım var. Birazdan size kim olduğumu açıklayacağım. Ama bundan önce hemen aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Tüm bunları 3 saniye içinde yapanlar yoruma ben yaptım yazsın. Ve bizden kocaman bir kalp kazansın arkadaşlar. Var ya bugün çok eğleneceğiz. Hazır mısınız? Videoyu beğendiyseniz kim olduğumu açıklıyorum. Evet arkadaşlar ve karşınızda evet benim. Arkadaşlar esrarengiz yaratığın kostümünü aldım. Gerçekten çok ama çok pahalıydı. Ama çok eğleneceğimiz için buna hiç acımadım. Bugün Rüzgar'ı, Bebek Askeri, Kerem Komiser'i herkesi trolleyeceğiz. Siz kimleri trollememi istersiniz? Herkes fikrini yoruma yazsın. Hadi bakalım bir an önce işe koyulalım arkadaşlar.
Arda neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum sersem. Çık artık ortaya. Yine nereye kayboldun? Ne karıştırıyorsun? Of ya arkadaşlar, siz bu Arda'yı gördünüz mü? Adım gibi eminim yine bir şeyler karıştırıyor bu. Ama ne karıştırıyor anlamadım ya. Allah Allah. He, lan ne oluyor anneciğim? O bizi canavar, kaçmamız lazım hemen. Anneciğim tam arkamda geliyor arkadaşlar. Bu ne, nereden çıktı anne? Olamaz, hemen bir yere saklamam lazım arkadaşlar, peşimde. Gitmiş. En iyisi birazcık okulda saklanayım. Olamaz, o neydi lan öyle, var ya çok korktum arkadaşlar. Gördünüz mü yaratığı, çok korkunçtu. Neyse galiba onu atlattım arkadaşlar. Evet, umarım beni bulamaz. Hemen gidip Kerem komisere haber vereyim arkadaşlar, uyarayım onu. Zaten o sersem beni asla yakalayamaz. Anneciğim ne oluyor? Hayır olamaz anne, bu ne anneciğim, olamaz, kaçıyor ben.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Altına yapıyordu neredeyse. Durun daha bitmedi, göstereceğim onu gününü. Yan bu Rüzgar değil mi? Kimden kaçıyor böyle? Neye gidiyorsun Rüzgar?
İmdat, yardım edin.
Neye gidiyorsun? Sana diyorum. Hoya hoya uyan, yine niye kafayı yedin sen? Ne oluyor ya? Bak bir de poyiskayı koyuna giyiyor. Yok yok galiba ben anladım bu şeyi de. Herkes kafayı yemiş arkadaş. Herkes kafayı yemiş ya. He? Anne! Merhaba Yayatık abi. Bana bir şey yapmazsın öyle değil mi? Bakayım konuşmuyorsun da. Lütfen bak biraz korkmaya başladım. Ben yavaştan uzak yaşayayım en iyisi burada. Aa! Uyamaz. Çok kötü vurdu. Ne biçim vurdu ya öyle. Şimdi anladım Rüzgar niye kaçıyormuş.
Kerem komiser beni dinlemelisin. Dışarıda çok korkunç bir yaratık var. Gerçekten söylüyorum sana, çok korkunç.
Evet Rüzgar, evet öyledir. Şu an dizi izliyorum da dizi bitsin bakarım.
Ya ne dizisi, canavar beni yiyecekti diyorum sana. İnanamıyorum sana Kerem komiser, inanamıyorum.
Olamaz arkadaşlar, bu canavar yiyecek beni.
Tabii tabii, evet yine kim bilir hangi filmi izledi de böyle korktu ya. Hiç uğraşamam şimdi. Neyse ben şu diziyi bir bitireyim ya. Evet Rüzgar, şuradan çık da şu Kerem komiseri de korkutacağım. Hadi çık artık şu karakoldan. İşte bu kadar, nasıl da kaçıyor. Arkadaşlar hazır olun, sıra Kerem komiserde. Şimdi kostümümü çıkaracağım ve gizlice karakola sızacağım. Olacakları izleyin, çok eğleneceğiz. Hadi be oğlum, kurtar şu kızı artık be, kurtar artık. Of ya, ulan bir kurtaramadım kızı ya. En heyecanlı yerindeyim dizinin. Ben bu dizinin bu sezonunu kesin bitiririm arkadaş. Evet, kesin bitiririm. Arkadaşlar çaktırmayın. Kerem komiser dizisine dalmış, hemen şöyle gizli bir silah bölmesine gireceğiz. Tamam, hop işte böyle, evet bakalım hemen şurayı da şöyle kapatalım. Hiçbir şey anlamadı bile, orada dizisini izliyor. Hazır olun, şimdi ödü kopacak. Oh be, sonunda bitirdim diziyi. Hı? O ses de neydi öyle? Gizli silah deposundan geldi. Allah Allah, ne oluyor ya? Fare falan mı girdi içeri? Ulan bir dizi izlettirmedim be fare, zaten dizi de bitmişti neyse. Herhalde fare falan girdi ya, başka kimsenin girmesine imkan yok çünkü hep buradaydım. Açayım bakayım şunu. Hop işte bu kadar. Burada kimse gözükmüyor. Kim var orada? Kimse Allah'ım, o da ne? Şurada bir el gözüküyor. O da ne öyle? Kim var orada? Bana bakın, beni sinirlendirmeyin, sizi mahvederim. Öyle mi? Bunu siz istediniz, geliyorum. Bak eğer şakaysa bu hiç komik değil, tamam mı? Az önce burada el görmüştüm arkadaşlar. Kimin de o el ya? Allah Allah, biri bana tuzak falan mı kuruyor? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Anneciğim! Olamaz anne, olamaz. Oha arkadaşlar, <laughs> bunu gördünüz mü? Resmen lazerlerin içinden kaçtı gitti. O kadar korktu ki. Vay be, bu gerçekten çok komikti. Neyse hemen şu kostümü çıkaralım ve buradan çıkalım, yoksa yakalanırız. Polisler, polisler, silah deposunda biri var. Çabuk yakalayın onu, çabuk size diyorum, yakalayın. Ne diyorsunuz siz Kerem komser? Hemen bakıyoruz.
Evet efendim, hiç merak etmeyin.
Tamamdır arkadaşlar, kostümü çıkardım.
Kim var orada, kim var?
Heh, polisler geliyor, yakalanırsak var ya mahvoluruz. Çabuk bir önce kaçmamız lazım hemen arkadaşlar. Bir önce buradan kaçalım. Hop şöyle, nerede kaçacağım, nereden, eyvah geliyorlar. Heh, işte şu fare deliğinden kaçabilirim, hadi gidiyoruz. Hop şöyle, tamamdır.
Çabuk sersemler, Kerem komser efendim, güvenliğiniz için siz burada kalın, tamam, hadi gidiyoruz. Bakalım silah deposuna kim girmiş? Hadi bakalım hop. He. Burada kimse yok. Hiç burada mısın? Hayır, burada da kimse yok.
Ama Kerem komser dedi ki burada yaratık var dedi.
Evet, ben de duydum. Bakayım burada kimse var mı? Burada da kimse yok. Allah Allah, buralarda hiç kimse yok ya. Şuralara biraz daha bakayım ama yok yok, buralarda da yok yani.
Ya bir şey söyleyeceğim, bu Kerem komser hayal falan mı görüyor acaba?
He, Kerem komser hayal görür müymüş ha?
Ama sabahtan beri dizi izliyor. Kesin burada hayal falan gördü yani.
Polis kız haklı olabilir. Evet, Kerem komiser kesin hayal görüyor. En iyisi gidip ona gerçeği anlatalım ve bir psikoloğa gözüksün, anladınız mı? Yürüyün bakalım. Evet, hemen şöyle. Kerem komiser, efendim Kerem komiser.
Ne yaptınız? Yakaladınız mı onu, yakaladınız mı?
Üzgünüm efendim, orada yaratık falan yoktu. Evet, polis arkadaşlarım da şahit yani.
Ne? Nasıl yoktu yani? Ben gözümle gördüm, tam karşımda dikiliyordu.
Efendim kusura bakmayın ama sabahtan beri dizi izliyormuşsunuz. Acaba dizinin etkisinde kalıp hayal görüyor olmayasınız?
Ne? Hayal mi? Yok daha neler, kafayı mı yiyorum ben? Hayır, hayal falan değildi, gerçekti. Gerçek olsaydı orada olurdu efendim. Olamaz, ne oluyor bana, ne oluyor?
Evet arkadaşlar, yaratığı takip ettim ve izini buldum. Şuna bakar mısınız? Evet, ormana doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, bakın tam orada duruyor. Şimdi onu fotoğraf çekeceğim ve Kerem komisere göstereceğim. Bana inanmamak neymiş gözükecek o. Evet, şöyle biraz yaklaştıralım. Evet, tam orada, hop. Evet, fotoğrafını çektik. Bakalım işte burada ama yüzü gözükmüyor. Yine inanmayabilir. O yüzden biraz daha yakına gitmem. He, kayboldu. Gözden kayboldu arkadaşlar. Of, mecbur ormana gideceğiz. Hadi bakalım. Bulacağım seni sersem, görürsün, bulacağım seni. Anneciğim, biraz korkmaya başladım. Bu yaratık beni ormanda sıkıştırırsa var ya canımı okur. He, şu taraftan girdi. Kamerada elimde hazır bulunsun. Evet bakalım şöyle. Sessiz olun arkadaşlar. Sanki şu taraftan ses geliyor. Bulacağız onu. Evet, kameram da hazır. Şöyle tutalım kamerayı arkadaşlar. Şuralardan bir yerden ses geliyor. Anneciğim olamaz. Kerem komiser.
Rüzgar, ne yapıyorsun sen burada?
Yaratığı arıyordum. Buraya kadar takip ettim.
Ben de onu arıyordum. Ben de buraya kadar takip ettim.
Yani yaratığı gördün öyle mi? Ben de yaratığı fotoğraflayıp resmini sana gösterecektim. Hatta bak bu yanlış, senin resmini çekmişim yanlış ama. Bak gördün mü şu fotoğraf işte.
Evet, ben de o yaratığı gördüm. O zaman deli değilmişim.
Ne delisi ya? Dizinden vaktini ayırıp beni dinleseydin böyle olmazdı.
Üzgünüm, üzgünüm. Evet arkadaşlar, kostümü çıkardım ve buraya sakladım. Şimdilik giymeyeceğim. Çünkü çok fazla şüphelenmeye başladılar. Kerem komiser neredeyse kafayı yiyordu arkadaşlar. Rüzgar deseniz de o da zaten kafayı yedi. Geriye bebek asker kaldı. O da zaten bir tane yumruk yedi. O da uçtu gitti, Allah Allah. Aa, anneciğim ne oluyor?
Arda, sen neye gülüyorsun öyle? Söyle de biz de gülelim, gülünecek ne var?
Ben şeye gülüyordum ya. Az önce ayağım takıldı düştüm de çok komikti, ona gülüyordum. Oğlum kafayı mı yedin ya? Biz burada neyle uğraşıyoruz? Sen ne yapıyorsun? Sen de korkunç yaratığı aramaya mı geldin buraya? Korkunç yaratık mı?
Ha şu bizim korkunç yaratık. Evet ben de onu aramaya geldim ama bulamadım hiçbir yerde.
Of, buraya girdiğini gözümle gördüm. Arkadaşlar siz de gördünüz öyle değil mi?
Ben de görmüştüm ama herhalde büyülü falan yani buradan ışınlandı gitti herhalde. Neyse biz gidelim hadi buradan.
Babacım babacım.
Ha, ne oluyor? Of bu da bayağı ağırmış ya, buraya kadar zor taşıdım. Olamaz, sen bunu nereden buldun? Bu korkunç yaratık. Hadi kaçalım buradan. Bir dakika. Kimse kımıldamasın. Demek korkunç yaratığı buraya getirdin. Evet babacığım, hemen şöyle arkada yatarken buydum onu. O zaman bir inceleyelim bakayım. Hayır, bu nefes almıyor. Bir dakika bu. Evet bu. Bu gerçek değil ki. Bu bir kostüm.
Ne? Kostüm mü?
Oyamaz. O zaman içimizden biri bizi kandırıyor.
Ama kim?
Yaratığın buraya geldiğini gören sadece biz varız. Yani biz dördümüz. İçimizden biri hain ama kim?
Ben değilim Kerem komser. Ben geldiğimde sen buradaydın. Sen olabilirsin.
Hayır sen ben de yaratığı takip ettim. Yaratığı buraya getiren bebek askeri. Bebek asker de olabilir. Ne? Hayır ya. Uyan bu yaratık bana yumruk attı. Ben kendi kendime nasıl yumruk atayım? O zaman geriye bir ihtimal kalıyor. O da Arda. He, kaçıyor. Kaçma Arda, gel buraya sana diyorum. Kaçma ulan, bak sendin biliyordum. Gel lan buraya, gel buraya çabuk. Vay hain Ayda.
Hey Allah'ım ya arkadaşlar, Arda çıktı ya. Şuna inanabiliyor musunuz ya? Ulan Arda var ya, ödüm koptu ya. Neyse, Kerem komser ona iyi bir ceza verir. Sizce Arda'ya ne ceza verelim? Herkes fikrini yorumlara yazmayı sakın unutmasın. Bence bunu hak etti. Hepimizi çok korkuttu. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.